Merhaba yay burçları. Bakalım bu hafta tarot size neler söyleyecek? Hangi mesajları alacaksınız? Ne durumdasınız acaba? Ne oldu konusuyla ilgili üç kart seçelim. Ve ne yapmalısınız? Akabinde onunla da üç kart seçip bir üçgen oluşturalım. Evet. Hmm. Şimdi bir değerlendirme yapmanız gerekiyor gibi, sanki bir yol ayrımına gelmişsiniz gibi. Şimdi belki de olmasını istediğiniz bir şey olmadı ya da olmasın dediğiniz şey başınıza geldi. Bir değerlendirme yapmalısınız burada. Çünkü bir karara varmadan burada başka bir şeyle ilgilenemiyorsunuz. Enerjinizi başka bir şeye veremiyorsunuz. Yatar pozisyondasınız burada. Yürüyemiyorsunuz, yani başka bir yere gidemiyorsunuz vesaire. Yani burada e, mantıklı olduğunuz e, sürece e, yani istediğiniz şeyi yapabilirsiniz elbette. E, yani burada e, soğukkanlı ve sakin bir şekilde ya bakış açınızı değiştirerek bu konudan devam edeceksiniz ya da yönünüzü de değiştirebilirsiniz, bırakabilirsiniz yani bu konuyu. Yani o konuda e, karar size kalmış diyor. Yani mutlaka bırakmak zorunda değilsiniz. Bakış açınızı da değiştirebilirsiniz ama dediğim gibi yani bu konuda bir netlik kazanmalısınız ve tek başınıza bu karar vermelisiniz. Yani içinize ne siniyor? E, başkalarının düşünceleri e, ya da onların vereceği tepkiler vesaire bir noktada artık önemli değil. Burada mutlaka siz tek başınıza bir sonuca varmalısınız. Ve de burada yine bir düşünme, bir motivasyon, yoğunluk kazanma vurgusu var kılıç asında da. Yani bir türlü belki de bu kararı verme, verme konusunda zorlanıyorsunuz. Yani bir türlü sonuca varamıyorsunuz. <clears throat> Ondan dolayı da geri çekilmiş olabilirsiniz. Aslında sihirli, büyülü bir yolculuk başlamış aslında. Fakat bu yolculukta işte zaman zaman özgüven problemleri yaşayabilirsiniz. Zaman zaman kendinize olan inancınız sarsılabilir der büyücü kartı. Ama merak etmeyin, bunları aşabilirsiniz siz. Elinizde sihirli bir değnek var. Burada hani e, ufak tefek hatalar yapsanız bile bunlar göze gözükmeyecekler. Zaten bilinçli olarak yapmışsınız gibi görünecek. Onlar göze batmayacak zaten. Yeter ki siz devam etmeyi seçin de diyor burada büyücü kartı. Ama işte bir geri çekilip düşünmeye ihtiyacınız var. Yani dikkatinizin hiçbir şeyi Dikkatinizi hiçbir şeyin dağıtmadığından emin olmalısınız. Sessiz bir şekilde bu konuyu düşünmelisiniz. Yani daha fazla zorlamanın <clears throat> bir anlamı yok bu noktada. Çünkü bir duvara toslamış gibi hissetmiş olabilirsiniz yani bu konuyla ilgili olarak. Bu kılıç dörtlüsünde bahsettiğim bu yol ayrımına gelmişsiniz gibi size hissettiren konuyla ilgili olarak böyle bir tıkanma durumu yaşanabilir. İşte geri çekilin diyor orada. Yani mutlaka burada önce zihninizde çözmelisiniz olayı. Ondan sonra bunu aynen uyguladığınızda göreceksiniz. Yani ondan dolayı burada e, oyalanmayın diyor yani. Bir e, hani bütün şartelleri kapatın ve de düşünün. Sadece yoğunlaşın. Zafer tacı sizin olacak diyor yani burada mutlaka e, istediğiniz sonuca ulaşacaksınız ya da çözüme kavuşacaksınız. Ama öncesinde bir kafa karışıklığı olacak, evet. Yani bir bulutların arasına girmiş gibi hissedeceksiniz kendinizi. O noktada düşünün. Sessiz bir şekilde düşünün. Gelelim sonraki üç karta. Ne yapmalısınız acaba akabinde? Evet, burada da yine bir kararsızlık görüyoruz ama kendinize çok yüklenmeyin diyor. Burada biraz zamana ihtiyacınız var aslında. Hani erteleme kararı verirseniz o baskıdan kurtulmuş olacaksınız. Burada mutlaka bir seçim yapmanız gerekiyorsa da garanti olanı seçmeniz gerektiğini söylüyor. Yeniyi sonraya bırakın. Yani böyle bir durumu da anlatıyor. Karanlık kartlardan biri. Yine burada düşünmeniz gerektiğini söyler. Yine kılıç kralı çıktı orada. Düşünün düşünün ama yani burada sizin aklınıza gelmeyen şey oluyor diyor aslında. Hani tüm ihtimalleri gözden geçiriyorum diye düşünüyorsunuz ama olan şeyi tahmin edemiyorsunuz. Yani öyle bir durum var. O yüzden biraz zamana ihtiyaç var. Ee, ve biraz zamanın geçmesine izin verirseniz de, zaten erteleme kararı verirseniz de ee, bu durumda belki de seçeneklerden biri kendinden ortadan kalkacak olabilir. Siz bir seçeneğe mecbur kalacak da olabilirsiniz. Daha sonra değerlendirmek üzere bunu bırakın. Ama kendinize inanmayı sürdürün yine de. Aziz kartını da görüyoruz orada. Korunuyorsunuz diyor zaten. Ee, ve burada önce kendinize inanacaksınız, ondan sonra başarı gelecek de diyor. Ee, ve de sabit fikirli olmayın. Burada belki de hani tüm ihtimalleri düşünüyorsunuz ama hani perspektifi biraz daha geniş tutmalısınız. Belki de yeni kişilere kulak vermelisiniz. O şekilde de olabilir elbette. Yani burada bir derinleşme fırsatı yakalayacaksınız. İlişkilerle ilgili konuşuyorsak burada ilişkinizin daha da derinleştiğini, birbirinize olan duygularınızın çok daha manalı hale geldiğini fark edebilirsiniz burada. Ya da işle ilgiliyse ya da merak ettiğiniz konularla ilgiliyse de hani bunlar konusunda bir derinleşme, daha bir ufkunuzun açılması gibi bir fırsat var burada. Ama kendinize hevesli bir öğrenci gibi herkesten bir şeyler öğrenmeye e, odaklı, e, o pozisyonda kendinizi tutarsanız e, bu fırsatı yakalayabileceğinizi söylüyor. Ya da belki de tabii hem Kılıç Kralı hem Aziz kartında bir erkek anlatılıyor. Hava grubu burçlarından biridir. Kılıç Kralı'nda bahsedilen kırk yaş civarında daha büyük biri. Aziz kartında da maneviyatı güçlü. Hani bir şeylere yürekten inanmış, coşkuyla belki de savunan bir erkektir. Hani ona kulak verip belki de onun söyleyeceği şeylere de dikkat etmek gerekiyor olabilir. Şimdi açılımın geneline şöyle bir bakacak olursak kılıç asının sebep kartları olarak çıkmış, sizi kararsızlığa düşüren ve de yeni başlayan bir süreçle ilgili böyle bir hani duvara toslama gibi bir olaydan bahsetmiştim. Sebepleri onlar olabilir ve biraz düşündüğünüz, yoğunlaştığınız takdirde burada istediğiniz sonuca ulaşabileceksiniz diyebiliriz yine. Ve burada kılıç dörtlüsüne bakın. Kılıçların işaret ettiği kart yine kılıç ikilisi, bu kararsızlık sizi e, biraz durduruyor gibi. E, kendinizi yani iyi hissetmiyorsunuzdur yani bir türlü karara varamamaktan kaynaklı. İşte burada e, hani ya yönünüzü değiştireceksiniz ya bakış açınızı hani demiştim. E, burada bir kılıcın işaret ettiği kılıç kralı. Yani burada belki de e, yani yönünüzü değiştirmeniz gerekiyorsa da belki de yani bu erkekle ilgili olabilir. Burada bahsettiğim erkekle ilgili olabilir. Ya da burada o ihtimaller, işte bazı tahminlerde bulunmaya çalışıyorsunuzdur mesela ama işte o olanı tahmin edemiyorsunuz. Onunla ilgili olabilir. Ya da tabii burada hani kontrollü olan bir sürecin tamamlandığının da farkında olmalısınız belki de. Hani kılıç dörtlüsünde bahsettiğim o yol ayrımında böyle bir pozisyonda olduğunuzu da fark ederseniz yani belki de alacağınız karara da, karara da yine bir katkısı olabilir. Yani çok e, dikkat ederek, çok tetikte e, olduğunuz, belki de mücadeleli ve sizi yoran bir süreç e, geride kaldı. Yani artık daha huzurlu, daha sakin bir alandasınız. Yani dağı tırmandınız yani artık onun zirvesindesiniz. Yani bunun farkında olarak belki de olayı, durumu değerlendirmenin e, katkısı da olabilir. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.